Ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Özür dilerim cringe davrandığım için. Ama ben böyle bir insanım. Hadi oynayalım. Ama öncelikle buraları kontrol edelim. Bizim klandaki elemanlar yapsın şeyi. Klan savaşını ben uğraşmadan efsane bir şeyimi alayım. Kartımı. Bir tane saldıralım ya. Şunla saldıracağım. Düşündüğünüz gibi değil. Klan savaşı olduğu için hiçbir şey olmaz. Hadi alalım. Peki. <clears throat> Evet arkadaşlar, yine bu desteğiyle oynayacağım. Bu arada benim şeyim bir saniye. Oyun sesini açayım ya. Benim savaş rozetlerim bilerek böyle. Çünkü adamlar benim de oynadığımı almasını istemiyorum. Yani o yüzden böyle. Şimdi girelim. Rahat oynayacağım. Kupa kaybetsem çok önemli olmayacak. Tabii ki de karşıya bir iksir golem oynayıcısı gelmediği sürece. Adam Mega Şövalye oynuyor. Diğerinde de Dev Goblin olabilir. Çok emin değilim. Şüpheli. Bu yetenek destesi mi oynuyorsun? Yok. Yanılmamışız. Oğlum çıksın oradan. Cadı ölecek, rahat ol. Ah, o bir kere vurmasaydı o büyücüye. Büyücüye kesin bir şey atacak. O yüzden biz arkadan atak başlatacağız. Diyecektim. Bunu da savunduk böyle. Öpücük atalım yalandan. Onu sevdiğimize inansın. Yazık, anası babası sevmemiş çünkü.
Şöyle yapalım. O barbar varili değerlenecek. Büyücü ölecek. Aa, cadıyı da yanında götürdü. Çok iyi lan. Mega şövalye attığı an soldan şey yapacağım. Mezarlık atacağım. Tamam, bekleyelim. Biz defansımızı oluşturalım bir yandan. Buraya savunurken o orayı da uğraşsın. Bizim büyücümüz hata da çıkacak ama onun kartları kötü geliyor. Şöyle atalım bunu. Sen atalım. Seni atalım. Barbar varilinden bile kaçmak gerekiyor arkadaşlar bu desteği oynarken. Çok güzel mezarlık giderdi ama zehri tercih ettim. Evet. Mega şövalye için şöyle şöyle. Hem de arkasını destekliyor biraz. Yok, baya baya destekliyor. Seni atalım. O büyücü sağdan vuruyor. Büyücü niye görmezden geliyorsun? Büyücü kule alır. Evet, birazcık daha canı. Evet. İyi oyundu ve tokmak. Ses gıcırtılı geliyor olabilir çünkü tablet bir tık sıkıntılı.
Çok iyi. Şimdi bir sonraki kıvılcım ne ya? Hadi bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi buldu. Roach TT 9 yıl. 9 yılda sadece bu arenadasın öyle mi? Bravo sana. Nasıl 9 yıldır oynuyorsun lan bu oyunu? Oyun çıkalı 9 yıl oldu mu? Ya da ben yanlış gördüm. Editlerken bakacağım. Binici deprem oynuyor olabilir veya binici oynuyordur. Binici oynuyordur. Olmadı bu. O vuruşları atmasaydı iyiydi ya. Destesi çok hızlı adamın. Ya ah silahşör yavru ejderi görmeseydi. Öl artık ya silahşör. Yalnız biz adama daha fazla vurmuşuz lan. Nasıl oluyor o iş? Açamadık mı yine ana kuleyi? Ya ben niye ana kuleyi açamıyorum? Erken mi atıyorum? Mezarlığı yapıştıracağım. Vuracak birkaç tane çünkü. Uf, birkaç taneye gel be. Silahşörü çok yanlış kullanıyor. Silahşörü hep kullanıyor. Yani evrimi olmamasına rağmen bence bu saçma. Çünkü eyvah. Çok hatalı oynadım. Tamam durun, sakin ol. Hala savunabiliriz. Hala ona şansımız var.
Tamam, yine maç kazandık. Bu ne ya? Hadi efsanevi. Neyse, bunlara da kabulüm. Tamamdır, bir sonraki maça hadi geçelim. Buldu. Bir tane daha rakibimiz. 5 yıl bu sefer. 5 yıl ha. Benim 2 yılım var. Ha. Huf, çok iyi be. Yiyeceğimizden az hasar aldık. Doğru tahmin yaparak. Tam logbait oynuyor. Köprüden şöyle bir yavru ejder atsak bunu tutamaz. Sen ne biçim logbait oynuyorsun? Oğlum bu logbait X'yi mi oynuyor bu? Yo. Binici. Ne biçim bir destem var kardeş? Sen şöyle. Hayır. Tamam, kasırgada çok iyi değilim bu arada. Onun haberiniz olsun. Durun ya. Büyücümle bir destekleyeceğim. Büyücü yer bitirir o şeyi geriye. Özür dilerim, çok konuşmuyorum. Arkadaşlar boş verin ana kuleyi falan. Adamın kulesini aldık. Ya yine mi olmadı? Açacağım lan bir gün o ana kuleyi.
Evet işte bakın, böyle prenses oynayan bir insanın böyle oynaması gerek normalde. Habire köprüden prenses rakibinin darlaması gerek. Hemen geçelim, hemen geçelim. Ana kulesini alacağım. İyi gidiyoruz. Ya ama sus ya. Böyle sinirleniyorum ya. 67 atma. Bu niye değişirken böyle garip bir ses geliyor, böyle üp diyor. Bakalım. Of, keşke 100 binimiz olsaydı. Sen nesin? Bunlar ne? Öyle diyor ne? Tamam. Son maçımızı girelim. Buldu. Ya ne oynadı hakkında hiçbir fikrim yok. Evrim çevirelim. Neymişsin sen ya? 14 level cadı ha? Pek kaymışsın sen. Pekka'nı seveyim be. Ha, cadıya vurayım. İşte bu be. İşte benim oğlum. Vur. Hayır. Ya. Sağdan da bol bol hasar yedik. Soldan. Düzeltebiliriz. Şu an onun iksiri yok ama. Varmış. Tamam, yine de vuracak büyücü. Abi! Neyse. Toparlayabiliriz. Tam olarak antimizi gönderdi Supercell benim 3 tane kazanma serimi görünce. Başka bir taktik bilmiyor musun? Defansif bir şey yaramadı.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter bence. Supercell çünkü bana birazcık sinirlendi. Arkadaşlar, oyunu oynamayın, oynattırmayın. Allah size sabır versin bu oyun karşısında. İyi günler dilerim.